Değerli arkadaşlar, herkese merhaba yeniden. Bugün size Mevlana şehri Konya'dan sesleniyorum. Tabii bir iş gezisi için geldik Konya'ya ve Konyalı kardeşlerimizle birlikte olduk. Sokakta sağ olsunlar bizimle tanıdılar, ilgilendiler. Çok kardeşimizle de görüşme imkanımız oldu burada. Tabii birçok soruyu da böyle birebir ilk ağızdan alma fırsatım oldu. Onları dinledim, ben onları anlattım. Güzel görüşmeler oldu. Ama bu arada tabii önemli gelişmeler oluyor. Özellikle Temmuz zamları ile ilgili Sayın Çalışma Bakanı'nın açıklamaları çok önemli. Bizim öteden beri söylediğimiz gibi özellikle asgari ücretle ilgili görüşmeler bir yandan devam ediyor. Bir yandan emeklilerin ve memurların alacakları zam oranlarıyla ilgili yeni gelişmeler var. Bir süredir sizinle konuşuyoruz bu konuyu. Bilindiği gibi zaten ikinci 6 ay için yasal olan enflasyona bağlı artışlar yapılacak biliyorsunuz. Burada da bazı hesaplamalar yapmıştık. Zaten 5 aylık enflasyon belli oldu. 4 Temmuz'da 6 aylık enflasyon belli olacak. Ancak bizim yaptığımız hesaplamalar, öteden beri yaptığımız hesaplamalar artık yetkili ağızlardan da dillendirilmeye başladı. Bu %40'ın 40 civarındaki hesabımızı birçok hem bakan düzeyinde hem de işte siyasetçi düzeyinde dillendirilmeye başlandı. Bu da yaptığımız hesaplamaların ne kadar doğru olduğunu bir kere daha gösteriyor. Burada bir mütevazilik yapmayacağız. Çünkü gerçekten üzerinde çalıştığımız rakamlar bunlar ve birebir de doğru çıkıyor zaten. Ne demiştik? Emekliler ve memurlar için 5 aylık enflasyon belli oldu. 6 aylık enflasyon için yaptığımız hesaplamalara göre ise %40.75'lik bir 6 aylık enflasyon ortaya çıktı. 40.75 ne anlama geliyor? Bilindiği gibi SSK ve Bağkur emeklileri 6 aylık enflasyon kadar artış alıyorlar. Bu da SSK ve Bağkur emeklilerinin enflasyon artışının Temmuz'da %40.75 olacağını gösteriyor. Bu işte küçük oynamalarla değişebilir ama %40'ın üzerinde bir artış ya da %40 civarında bir artış diyebiliriz. Yine memur ve memur emeklileri açısından baktığımız zaman onlar açısından da enflasyon önemli bir veri oluyor.
Orada da %7'lik toplu sözleşme zammı var. Bunun üzerine 6 aylık enflasyonun %7,5'un üzerinde oluşan farkı eklenecek. Burada da yaptığımız hesaba göre, yani 6 aylık %40,75'lik enflasyon hesabına göre memur ve memur emeklilerinin Temmuz'daki enflasyon artışı artı toplu sözleşme ile birlikte %40,25 çıkıyor. Şimdi tabii konu asgari ücrete geleceğim arkadaşlar. Önce memur ve emeklileri konuşalım. Sonra asgari ücret üzerinde de konuşacağız. Konu tabii burada bir sosyal refah artışının yapılmasıyla ilgiliydi. Bugün Çalışma Bakanımızın yaptığı açıklamaya göre de zaten bu sosyal refah artışının yapılacağını, yani enflasyon artışının üzerinde bir artış olacağını bir kere daha dile getirdi. Biz de bir süredir bunu söylüyoruz zaten. Bu konuda bir çalışma olduğunu anlatıyoruz size. Birkaç formül üzerinde de durmuştuk hatırlarsanız. Neydi bu formüller? Şimdi onlara bakalım. Burada bize ölçü olarak gelen şey Ocak ayında yapılan bu ilave zam sistemiydi. Ne yapıldı? Öncelikle SSK ve Bağkur emeklilerinin 1500 lira olan taban maaşları 2500 liraya çıkartıldı. Daha sonra ne yapıldı? %5 olan toplu sözleşme zammı memur ve memur emeklileri için o da 7,5'a çıkartıldı. Yani 2,5 puanlık bir ilave yapıldı. Şimdi ne olabilir? Benzer çalışmalar yapılabilir. Mesela taban maaşlar bir kere artırılacak. O gözüküyor. Yani 2500 lira olan en düşük emekli maaşı bizim hesaplamalarımıza göre de 3500 ile 4000 lira arasında bir rakama gelecek. 4000 lira da olabilir. İkincisi yine %7 olan toplu sözleşme artışı memur ve memur emeklileri için 2,5 puana yakın arttırılabilir. Ya da %7,5'a çıkartılan Ocak zammının enflasyon farkı %5'ten hesaplanabilir. Bu da 2,5 puanlık bir artış demektir. Yine bunun yanında seyyanen artışlar olabilir. Yani en düşük emekli maaşlarından başlayarak belli seviyenin altındaki emekli maaşlarının yükseltilmesi seyyanen artışlarla sağlanabilir. Bir başka formülde ise yine bunun da çalışması yapılıyor diye düşünüyorum. %40-75 demiştik ya da %40 diyelim biz buna. Buna ilave bir puan eklenebilir. Yani mesela 10 puan eklendi diyelim, artış bir anda %50'ye çıkartılabilir. Bu formüller işleyecek öyle gözüküyor. Yani 4 Temmuz'da 6 aylık enflasyon belli olduğunda, ki bizim tahminimiz %40,75 civarında bir rakam.
Bir değerlendirme yapılacak. Bunun hangi sosyal refah artışıyla yükseltileceğine karar verilmiş olacak. Ancak burada artış oranı ne olursa olsun bir taban maaş artışının söz konusu olabileceğini düşünüyorum. Şimdi emekliler ve memurlar açısından baktığınız zaman artışlar bu yönde gidiyor. Öyle gözüküyor ki 6 aylık enflasyon oranının üzerinde bir artış olacak. Yani %40 civarındaki bir enflasyon çıkması durumunda, yani 6 aylık enflasyonun bunun üzerinde taban maaşın artırılması, işte seyyanen artış yapılması ya da bu puana, yani %40'lık enflasyon puanına bir puan eklenmesi veyahut toplu sözleşme artışının arttırılması, toplu sözleşme zammının, yani %7'lik toplu sözleşme zammının 2,5 puan artırılması söz konusu olabilir. Buna tekrar döneceğiz ama asgari ücretle ilgili bir şey söyleyeyim. Asgari ücretle ilgili son katıldığım televizyon programında bir A Para'da arkadaşımız sormuştu asgari ücrete artış olur mu diye. Ben de %99 olur demiştim ama %1'lik bir payda bıraktım. Asgari ücretle ilgili bir güncelleme yapılabilmesi için öteden beri size söylediğim işçi ve işveren kesimiyle de konuşulması gerekiyor. Çünkü Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun 3 tarafı var. Birisi işçiler, birisi işverenler, birisi de hükümet ki hükümet burada hakem rolünde. Burada pazarlığı yapan işçi sendikalarıyla işveren sendikaları, bilindiği gibi Türk İş Başkanı ile Sayın Cumhurbaşkanımız bir görüşme yaptı. Tabii Çalışma Bakanımız da Türk İş heyetiyle görüşüyor. Bugün de yaptığı açıklamaya göre işveren sendikalarıyla da bir görüşme yapılmış. Zaten biz de öteden beri bu görüşmenin de yapılabileceğini söylemiştik. Bu toplantılar devam ediyor. Orada bazı değerlendirmeler yapılıyor. Yani asgari ücretle ilgili güncelleme ile ilgili bir değerlendirme yapılıyor. O yüzden de burada hem işveren sendikalarının hem de işçi sendikalarının görüşleri önemli. Burada da 3 formülü ben size paylaşmıştım. İsterseniz biraz onlardan da bahsedeyim. Bu 3 formülü ilk defa biz söylemiştik, hatırlayın. Şimdi ben görüyorum televizyonlarda, işte gazete yazılarında bu bizim 3 formülümüz konuşuluyor. Yine siyaset dünyasında da konuşuluyor. Aynı emekli ve memur zamlarıyla ilgili söylediğimiz %40 hesabımızın konuşulduğu gibi asgari ücretle ilgili ortaya çıkardığımız o 3 formülde tartışılıyor. Burada da bir mütevazılık yapmayalım. Burada da gündemi belirlemiş olduk. Şimdi bu 3 formül neydi? Birincisi, ilk kez televizyonda bu formülü açıklamıştım. Asgari ücretin üzerinde hem işçi kesiminden hem de işveren kesiminden yapılan bazı kesintiler var.
Bilindiği gibi asgari ücretten Ocak ayında vergiler kaldırılmıştı. Yani devlet burada vergi gelirinden feragat ederek asgari ücretin netinin yükselmesini de sağlamıştı. Dolayısıyla şu anda asgari ücretten vergi alınmıyor. Asgari ücretten vergi alınmadığı gibi asgari ücretin üzerinde maaş alanların da ücretlerdeki asgari ücret kadar kısımdan vergi alınmıyor. Peki burada asgari ücretle ilgili ne tür artışlar yapılabilir? Asgari ücretten işçinin üzerinden ve işverenin üzerinden bazı kesintiler oluyor demiştim. Nedir bunlar? İşçiden 751 lira civarında %14'lük Sosyal Güvenlik Kurumu'na prim kesintisi, %1'likte işsizlik sigortasına kesinti oluyor. Dolayısıyla 5004 liralık brüt asgari ücretten 751 lira çıkartıldıktan sonra 4253 lira 40 kuruş net olarak ödeniyor. Bu bir alan aslında. 751 liralık prim kesintisinden devlet vazgeçebilir. Tamamından ya da bir kısmından vazgeçebilir. Vazgeçtiği anda da net asgari ücret yukarıya doğru çıkar. Dolayısıyla işçinin üzerinden kesilen prim kesintisi azalır ya da tamamen ortadan kalkar. Tamamen ortadan kalktığında ise net asgari ücret brütle eşitlenir ve işçiye 5004 lira ödenir. İşverenin de bazı kesintiler var. İşverene maliyeti var. 5004 liralık brüt asgari ücret üzerinden işveren yine %15 civarında işveren prim ödüyor ve %2 oranında da işsizlik sigortası fonu ödüyor. Burada da 800 liranın üzerinde bir kesinti söz konusu. Bu kesintiden de bir kısmı vazgeçilebilir veya tamamı vazgeçilebilir. Eğer tamamı vazgeçildiğinde burada oluşan alan 1500 lirayı bulur. Bu zamanda eğer tamamından vazgeçildiğini düşünürseniz net asgari ücret 5700 liraya çıkabilir. Ama ben bir kısmından vazgeçildiğini düşünürsek burada 5500 lirayı bulan bir net asgari ücretten söz edebiliriz. Bir başka formül ki burada en yüksek net asgari ücretin ortaya çıktığı formül bu. 6 aylık enflasyon oranında bir artışın ya da bir güncellemenin yapılması, yani emekliler ve memurlara yapılan 6 aylık enflasyon artışı kadar asgari ücretin güncellenmesi. Burada da %40 civarında bir 6 aylık enflasyon çıktığını düşünürsek, burada da yapılacak bir artışla net asgari ücret 5940 liraya çıkabilir ki burada 6000 lira diyebiliriz. Bir başka formül ise ki bu da önemli bir formül, yıllık enflasyona tamamlanması formülü. Burada da bilindiği gibi Yılbaşında asgari ücrete %50.5 zam yapılmıştı ki bence çok yüksekte bir orandı ve gerçekten de vergilerin kaldırılmasıyla birlikte uzun yıllardır yapılmayan bir artış yapılmıştı. Bu artışın, yani %50.5'lik artışın 4 Temmuz'da açıklanacak enflasyonla birlikte yıllık enflasyona tamamlanması formül. Burada da yine 6 aylık enflasyon hesabımızdan yola çıkarak baktığımız zaman Temmuz'da eğer %40.75'lik bir 6 aylık enflasyon çıkarsa yıllık enflasyonda %75 civarında bir rakama tekabül edecek. Bu durumda %50.5'in %75'e tamamlanması için %24.5'lik bir artış, %25'lik bir artış diyelim. Bu durumda da net asgari ücretin 5300 lirayı geçmesi söz konusu olabilecek. Bunların üzerinde tabii çalışılıyor. Burada işçi sendikalarının talepleri var. İşveren sendikalarının talepleri var. Netice itibariyle maaşı verecek olan işveren, maaşı alacak olan da işçi kesimi. Burada devlet ya da hükümet bir hakem rolünde ama onların da az önce söylediğim gibi bir prim alanı var. Onu kullanabilir, aynı vergiyi kullandığı gibi. Tekrar edersek, şöyle bir toparlarsak, Temmuz gerçekten hareketli geçecek. Hatta Temmuz gelmeden Haziran ayı da çok hareketli geçiyor. O yüzden de ben sık sık sizin karşınıza geliyorum. Dediğim gibi bizim Haziran'ın başından beri, hatta Mayıs ayından bu yana ortaya attığımız formüller şu anda hem Ankara'da tartışılıyor hem medyada tartışılıyor. Bundan da mutluluk duyuyoruz. Özellikle 6 aylık enflasyon hesabımızda ortaya çıkarttığımız %40 civarındaki artış oranı artık dillendirilmeye başlandı. Orada artışlarla ilgili, yani enflasyon artışının üzerinde yapılacak sosyal refah artışları ile ilgili formüllerimiz tartışılmaya başladı. Yine asgari ücretin güncellenmesiyle ilgili bizim anlattığımız formüller yine tartışılmaya başlandı. Göreceğiz inşallah bu süreçte milyonlarca insanı ilgilendiren bu artışlarla ilgili mutlu bir sona ulaşırız diye düşünüyorum. Kimleri ilgilendiriyor? 14 milyon emekli Temmuz'u bekliyor. 4-5 milyon kamu çalışanı Temmuz'u bekliyor. 8-9 milyon asgari ücretli Temmuz'u bekliyor. Kamu çalışanları yine 1 milyona yakın kamu çalışanı, kamu işçisi Temmuz'u bekliyor. Sadece asgari ücretliler değil, bana göre 20-25 milyonda asgari ücretin dışında maaş alan diğer çalışanlar da Temmuz'u bekliyor. Netice itibariyle asgari ücret arttırıldığı zaman diğer çalışanların maaşı da arttırılmış olacak. Yani asgari ücretle birlikte diğer çalışanlar da işverenlerinden zam almış olacak. Böylece Aslında hükümetin söylediği bütün sabit gelirlilerin enflasyon karşısında korunması sağlanmış olacak. Zaten enflasyon dediğimiz şeyle zaten bir mücadele devam ediyor. Ama enflasyon en çok kimi etkiliyor? Tabii sabit gelirliği. Kimi etkiliyor? Dar gelirliği. O yüzden de bu artışlar onları enflasyon karşısında korumuş olacak. Az önce söylediğim gibi sadece sabit gelirlileri değil, dar gelirlileri açısından da, yani sosyal ödemeler açısından da bir artış söz konusu olacak Temmuz ayında. Memurlara yapılacak zam oranındaki sosyal refah artışı da gelirse o da eklenecek. 65 yaş aylığı alan büyüklerimiz, engelli kardeşlerimiz engelli aylığı, yine evde engelli yakınına bakan ya da hastasına bakan, evde bakım ücreti alan kardeşlerimizin de maaşları artmış olacak. Tabii asgari ücretin bir başka etkisi daha var. Ondan da kısaca bahsedeyim. Asgari ücret arttığı zaman işsizlik maaşı da artıyor, Bağkur primi de artıyor, işte isteğe bağlı sigorta primi de artıyor, doğum borçlanması, askerlik borçlanması gibi ödemeler de artıyor. Burada belki bir tedbir alınabilir. Asgari ücrete yapılacak bu güncelleme, yani ara zam belki bu ödemeleri etkilemeyebilir. Bu ödemeler yine yılbaşında belirlenen 5004 liralık brüt asgari ücretten devam edebilir. Hepsini göreceğiz. Bunların üzerine çalışılıyor. Ben bilgi aldıkça sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Konya'dan tekrar sevgiler sunuyorum. Hepinize inşallah İstanbul'a döndüğümüzde yeni bilgilerle birlikte olacağız. Hepinize tekrar mutlu bir gün diliyorum.